Merhabalar Sinem'in güzel takipçileri. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok beğendiğim güzel bir oya modeli göstereceğim hanımlar size. Bunu yine bohçamdan çıkardım, yine sandıktan. Eski bir yazma, eski bir oya. Ama ben şimdi bunu size yapılışını göstereceğim. Siz istediğiniz renklerde kendiniz daha güzel yeni model yazmalara uyarlayabilirsiniz. Benimki şöyle böyle çok yeni bir model değil. Çünkü ben senelerdir yazma örnekleri çıkarıyorum. Eski bir yazma. Dediğim gibi siz yeni yazmalara uyarlayabilirsiniz hanımlar. Hanımlar ben iki renk ip kullandım. Çünkü fazla seçeneğim yoktu. Sarı, siyah diye. Ama siz bunları tek tek renklerle yapabilirsiniz. İki renkle veya üç renkle yapabilirsiniz. Zemini yeşil yine. Zemini yeşil. Şöyle yazmanızın altına hanımlar 3-3 tığ battısı yapın. Çünkü bunda 3-3 daha güzel oluyor hanımlar. Şöyle hemen yeşil çimine başlıyorum. 1, 2 yapıp sabitliyorum hemen. Şöyle şöyle ortadan başlayacağım hanımlar. Şu yapılışını sadece şu motifi göstereceğim. Yine ara boşluklarını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Hemen herhangi bir yerinden sabitliyorum hanımlar. Şöyle. Şöyle hemen bir tığ battısına 1, 2, 3 tane sık iğne yapıyorum. Diğerine geçiyorum. 1, 2, 3 tane yapıyorum. Şu ortasına da bir tane batıyorum hanımlar. Ortaya 7, 7 oldu. 10 tane tığ battısı yapıyorum. Bakın 1, 2, 3 tane tığ battı boşluğumuzun içine 10 tane sık iğne yapıyorum. Hemen dönüyorum hanımlar. Şöyle dibine değil hanımlar, bakın. İsterseniz siz dönemezseniz bir tane çekebilirsiniz de, çekmeyebilirsiniz de. Bakın şu dibine değil, şuraya değil, şuraya batıyorum hemen. Yine bir sık iğne. Yine bir tane. Şunu keseyim hemen. Güzel görünmüyor. Bakın 10 çektik, 9 olacak hanımlar bu. Tek tek azaltacağız bunu hanımlar. Yeşil çimimizi yaparken 3, 4 tığ battı. 5 tığ battı. Sık iğne bunlar. 6, 7, 8, 9 tane hanımlar. Alttaki 10'du, biz 9 yaptık. Bir zincir çekip dönün. Şöyle tekrar dediğim gibi yine bakın bu püf noktası, buraya batarsanız hepsi 10 10 olur. Ama bir ilerisine battığınız zaman tek tek eksilecek hanımlar. Biz bunu 1'e kadar götüreceğiz bunu. Tığ battılarına tek tek eksilecek hanımlar. Evet. Şöyle. Zaten hiç aslında saymanıza bile gerek yok. Kendi kendine eksildiği zaman bir çektim, döndüm, dibine değil bir öncekine battım hanımlar. Evet, 2, 3 sık iğne, 4 sık iğne, 5 sık iğne, 6. 6 hanımlar. Bir çektik, döndük. Dibine değil bir ilerisine. Şimdi 6'dan sonra 5 sık iğne, 3, 4, 5. Çok güzel gösterişli bir oya hanımlar. Çok zor değil. Çok zor değil. Çünkü öyle sık sık motifleri büyük olduğu için sık sık yapmıyorsunuz zaten. Arasında boşluklar bırakıyorsunuz. Şimdi yine bir atladık. Dibine değil bir öncekine. 2, 3, 4. Bir zincir çekip döndüm. Hanımlar hemen 1, 2, 3. Hiç bilmeyen hanımlar için hepsini teker teker gösteriyorum hanımlar. Videomu kesmeyeceğim. Yine bakın şuraya değil, bakın şuraya değil. Şuraya batıyorum. 1, 2. Bir çektik, döndük. Şuraya hanımlar. 1. Evet, bitiriyoruz hanımlar bunu. Ben şimdi buraya 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip batacağım buraya hanımlar. Bakın şurayı yapıyorum. Şurayı. Çünkü buraya batmamız gerekiyor. Onun için oraya bir minik bir pıtırcık yapıyorum. 4 de yapabilirsiniz, 5 de. Pıtırcığı yaptıktan sonra hanımlar bakın şimdi aşağı ineceğiz buradan. Buradan tek tek batıp aşağı ineceğiz. Hemen sırada şuraya batmıştık. Sıradakine batıyoruz. Zincir çekiyoruz. Sıradaki yerimize, zaten yerleri belli hanımlar. Hemen batıyoruz. Bir tığ battısı çekiyoruz. Bir daha battık. Bir daha çektik. Bir daha battık.
Bir daha çektik. Pardon, tığdan kaçtı. Şöyle şuraya tekrar batıyorum. Bir sık iğne daha. Bir tane daha. Bir tane de boşluğa batıyoruz hanımlar. Boşluğa batacağız şimdi. Bakın şu boşluğa bir tane de buraya batıyoruz. Şimdi aşağı indik hanımlar. Bakın şuradan, şu dağımızdan aşağı indik. Bir tane boşluk. Tığ battısına battık. 1, 2, 3, 4. Alta 3 çekmiştik hanımlar. Üste 4 çekelim. Eli sık olan bayanlar 5 de çekebilir. 1, 2, 3, 4. Bir tığ battısı da boşluğa battık hiç atlatmadan. 1, 2, 3, 4. Bir tane daha battık hanımlar. 1, 2, 3, 4. Şöyle hanımlar. Şöyle tığ battısıyla yapıyoruz böyle hanımlar. Şimdi canlarım, evet, şimdi bu motifimizi yapacağız. Motifimize hemen başlıyorum. Zamanınızı almadan 2 ile 2, 3, 11 ile 11 zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 çekiyoruz hanımlar. Hanımlar 5 tane sayıyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 5.'ye batıyoruz canlarım. Bakın şuraya batıyoruz. Şöyle bir pıtırcık meydana geliyor hanımlar. Şöyle. Evet, bu pıtırcığı aslında yaparken yapıştıracaktık. Hemen geçmeyeyim. 2 tane yaptım. Şuraya bakın, şuraya yapıştıracağım. Burada 4 tane çekmiştik. Buraya yapıştırdım. 1, 2 de tane tekrar çektim canlarım. Evet. Şöyle hemen battık. Bir pıtırcık meydana geldi. Şimdi hanımlar buraya 6 tane yapıyoruz. Biri tığımızın üzerinde, diğer zincirlerimize batıyoruz. Tunus işi yapıyoruz. Bir battık, çektik. Bir tane tığımızın üstünde 2, tekrar battık, çektik, 3, 4, 5 battık, çektik ve 6. Son 6. Sonra bunları 2 2 kapatıyoruz hanımlar. Yine bildiğimiz tunus işi bu. 2 2 kapatıyoruz. 2 2 2 2 2 5 defada. Şimdi buraya 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. Hanımlar dibine battım. Bakın hemen dibine battım. Canlarım. Şimdi burada bir püf noktası göstereceğim size. Şimdi dibine batıp bir ilerisine batarsam bunlar eksilir. Ama ben hemen dibine, bu battığım yere bir daha batıyorum. Bir tunus işi daha yapıyorum buraya. Şimdi hepsini böyle yapacağız hanımlar. 3 4 5 6 2 2 kapatıyoruz. 1 2 5 defa da kapanıyor bu. 3 4 5 1 2 3 4 5 tane zincir çektik hanımlar. Bakın şuraya battık. Hemen ilk boşluğumuza battık. Boşluğumuz belli zaten. Hanımlar bakın, diğer yaptığım tunus işleri var. Onlardan yapmışsınızdır kanalımda. Bakın buraya değil, battığım yere bir daha battım. Lütfen bu püf noktasını unutmayın. Tunus işi olarak battık. Şöyle 2 3 3 4 5 6. Diğer tunus işlerinde bir ileriye battığımız zaman tek tek eksiliyordu hanımlar. Ama biz bunda sadece 6 6 gidiyoruz. 6 6 hanımlar gitmeye devam ediyoruz. Hemen şöyle yine bakın aynı yere battım ve tunus işi yaptım ikinciyi. Devam ediyorum. 4 5 6 2 2 kapattım. Tunus işi çok kolay ve çok da gösterişli bir oya. Hanımlar tunus işleri ben çok seviyorum. Yıllardır hem hırkalarını hem tığ oyalarını yapıyorum. Bakın yine dibine battım, bir tane tunus işi, devam ediyorum. Böyle 10 tane yapacağız. Tabii ki 11 de yapabilirsiniz, 12 de yapabilirsiniz hanımlar. Yani 10 tane en ideali diye düşünüyorum. Ama sizin elinizde 10 mu 12 mi iyi gelir? Bunu kendiniz de ayarlayabilirsiniz.
Yine battım ilke, sabitledim. Bir tunus şişi aynı yerden aldım tunus şişini. Başka hiçbir püf noktası yok hanımlar bunu. Çektim. Battım, çektim 4. Battım, çektim 5. Battım, çektim 6. 2 2 kapattım. 1 2 3 4 5. Elinize alıştığı zaman zaten hızlı hızlı yapıyorsunuz hanımlar. Ama oya yaptığınız zaman bir süre oya yapın. Diğer zamanlarda da örgüye geçtiğiniz zaman elinize örgü ipleri kalın gelir. Örgüden sonra tığa geçtiğiniz zaman tığlar ince gelir. Yapmaya zorlanırsınız. Benim öyle oluyor. Dikiş dikmek kolayıma geliyor. Dikişten sonra oya geçtiğim zaman bakıyorum tığ çok ince geliyor. İpler elime çok ince geliyor. Onun için bir süre oya yaptıysanız bir süre başka bir iş yapabilirsiniz. 2 3 4 5 6. Hanımlar 6'yı unutmayın. Bakın şuradan sayacağız pıtırcıklarımızı. 1 2 3 4 5 6 7 tane. 3 tane daha yapacağız. 2 2 çektik. 2. Bunları 2 2 kapatıyoruz. 1 2 3 4 5. Şöyle yine battık ilkine. Tekrar aynı yere bir daha tunus işi. Sonra 4 tane daha yapıyoruz. Evet. 5 6 yaptık. 2 2 kapattık. 2 2 2, bir tane daha yapıyorum. Hiç gözünüze zor gelmesin hanımlar. Çok kolay. İnanın çok daha güzel oluyor. Dediğim gibi siz renkli renkli yaparsanız daha açık, güzel, açık renkli yazmalara oyalarınız daha da güzel görünür. Ben de siyah varmış, siyaha yapmışım. Dediğim gibi çok eski bir yazma. Çabuk modası geçiyor hemen yazmalarımızın. Bunlar da hatıra olarak bekliyor. Hanımlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 pıtırcık yapmışız.
Evet, bir tane daha yapacağım. Son pıtırcık yapıyorum. Evet. Şimdi canlarım, şimdi size şurayı göstereceğim. Bakın. Bu pıtırcıkta yine kaç tane sayıyorum? Bakın şuradan 1, 2, 3 tane boşluk var. 3 taneye batıyorum hanımlar. Sonra bunları toplayacağım. Evet, 3 tane örmüşüm zaten. Hemen şu üçüncüye batıyorum. Pardon, üçüncüye. Evet, üçüncüye batıyorum. Şöyle. Evet. Ve şuradan bakın, buradan sık iğne aşağı iniyorum. Sık iğne ile hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ile canlarım aşağı indik. Evet, şöyle. Bakın şimdi şuraya bir sıkılaştırmak için bir iğne, bakın şöyle iki uçlarından zaten birini başlarken birini de tam bu uca geldiğimiz zaman şu alttan üçüncü yeşile yapıştırdım. Hemen şu alttaki uzun örümcekleri yapıyorum. Hanımlar biraz çekiyorum. Bir tane üstüne alıyorum. Dibine batıyorum, uzatıyorum. Bir tane üzerine aldım. Bir boşluğa battım, uzattım. Sırayla bu boşluklara batıyoruz hanımlar. Üzerine aldım, battım, çektim. Üzerine aldım, battım, çektim. Bakın çok kolay. Aldım üzerine bir tane, çektim. Bir tane üzerine aldım tığımın, çektim. Bir tane daha aldım. Bir tane daha çektim. Bir tane daha üzerine aldım. Bir tane daha battım. Burada bütün boşluklara geçiyorum hanımlar. Şöyle. Bir tane daha aldım. Bir tane daha aldım. Hanımlar bunu böyle yaptığımızda bunu bir defa daha bakın. Bir defa daha çekiyoruz. Şöyle örümcek misali buradan sıkıştırıyoruz canlarım. Ne yaptık? Sıkıştırıp hemen şu dibine, bakın dibine batıyoruz. Evet. Zaten elinize aldığınız zaman anlaşılacak nereye battığınız. İpim takıldı. Çok da zor gelmesin gözünüze. Şöyle bir sıkılaştırdım. Bakın hanımlar. Hemen ipimi kesiyorum. İnşallah anlatabilmişimdir. Evet. Bu tersi. Bakın hanımlar. Şöyle ipleri de keseyim. Size güzel görünsün. Şurada bir ipim daha var. Onu da şöyle biraz yakayım.
Evet hanımlar. Modelimiz bu kadar. Aradaki boşluğu, şu alttaki yeşil boşluğu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben 15 tane yaptım. Siz de 15 yapabilirsiniz hanımlar. Bakın dediğim gibi önce motifleri yapıp sonradan da yeşili giderken de böyle yapıştırabilirsiniz. Motifi yaparken de yapıştırabilirsiniz. Ben önce yeşilleri yaptım. Motifi yaparken yapıştırdım. <clears throat> İsterseniz siz şu motifleri yapın. Yeşili yaparken yapıştıra yapıştıra gidin. İki yöntemle de oluyor hanımlar. Elinizde hangisi güzel olursa onu deneyebilirsiniz hanımlar. Modelimiz böyle, yapılışı böyle. Kanalıma geldiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz videomu beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Mutlaka beni takipte kalınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıklı günlerde kalın.